Şu kainatta, koca dünyada Hz. Muhammed Mustafa'nın yüreğini taşıyan, sloganını taşıyan, hayatını hayatına taşıyan, Ehl-i Beyt'in, sahabenin ve o çizgide hiç sapmadan giden o büyük koridor, Sevad-ı Azam, büyük karartıyı izleyen çok Müslümanlar var maşallah. Allah bereket versin. Tamam mı? Rahat olun. Kıskançlık yok. Kıskançlık. Vakale inne müslimin, böyle deyin. Ben de hamdolsun hocalardan bir hoca da benim. Değil mi? Alem Musa ben hoca değilim. Hocalardan birisi de benim. Dünyayı ihya etmeye çalışan sağanak yağmurdan bir damla da Metin Balkanlıoğlu'dur. Benimle toprak yeşermez. Bunun farkındayım. Sen de farkında ol. Senin hocanla dünya yeşermez sadece. Çok hocalara ihtiyaç var. Çok çalışma gruplarına ihtiyaç var. Koca dünya bu kadar gavurla doldu taştı. İşimiz çok. Onun için arkadaşlar bir mum da sensin. Güneş Hazreti Muhammed'ti güzeller. O aleyhissalatü vesselam dünyaya şöyle veda edip gruba daldığı zaman, dünyaya hadi eyvallah dediği zaman arkadaşlar, siracen münira diye Allah'ın hiç ışığı sönmeyen güneş dediği o peygamber ahirette hiçbiriniz güneş değilsiniz. Karanlığa bir mum sen yaktın, bir mum ben yaktım. Mumlar, amperler, voltlar toplandı. Büyük bir ışıtıcı olduk. Değil mi? Böyle düşünmüyor musun yoksa siz? Alem buysa güneş ben miyim diyorsunuz? Sen daha çöplükte dolaşan birisi olaraktan işin farkında değilsin. Bu yüreğe taşıyacaksınız. Hiç kusura bakmayın. Dayatıyorum, evet, baskı uyguluyorum. Var mı diyeceğiniz? Bu yüreğe taşıyacaksınız. Bu aleme siz yetmezsiniz. Amerika'da var, Asya'da var, Avrupa'da var arkadaşlar. Rusya'da var, Orta Doğu var, Antarktika var, Avustralya var, Yeni Zelanda var, Trinidad ve Tobago adacıkları var. Görmüş müydünüz? Siyah kalemin ucu kadar bir adacık var. Sudan konferansında iki tane siyah adam konuşma için çağrıldılar, kürsüye geldiler Hartum'da, Türabi zamanında. Ben de nasıl işte bir boşlukta gitmiştik. Mübarek Mahmut Efendi rahatsızdı. Kimin yeşil pasaportu? Benim var. Müsait misin? Müsaitim. Hadi Allah, bismillah gittik. İki tane simsiyah adam çıktı kürsüye. Çatır çatır Arapça konuştular. Arap değiller, zenci. Safkan zenci, simsiyah. Dişlerinden başka beyazı yok.
Neredenmiş biliyor musunuz? Ben ta ilkokuldan beri bakın vallahi yemin ederim arkadaşlar. Allah beni duyuyor ya, yemin ederim. İlkokuldan beri merak ettiğim iki tane adacık vardı. Adacıklar topluluğu da iki tane Trinidad mı okunuyor? Tam İngilizce okunuşu bilmiyorum. Trinidad ve Tobago yazıyordu. Hep dikkatimi çekerdi böyle. Okyanusun tam böyle ortasında. Adamlar oradanmış. Müslüman olmuşlar. Gözümüzle göremediğimiz nokta gibi adalardan Müslüman geldi. Adalardan bir yar gelir bizlere desen türkü söyle. Adalardan bir Müslüman gelir bize İslam'ı öğretir. Kopkoyu insanlar. Dediler ki bizim rengimize bakarak fakir olduğunu düşünmeyin. Biz buraya sizden bize dinimizi, uluslararası bir dini toplantı, ilim adamlarının ağırlıklı toplantısıydı ve dünyadaki hareket önderlerinin bir araya geldiği ciddi bir toplantıydı. Neyse, bize hoca gönderin lütfen dediler. Her türlü masrafını üstleniriz. Hatta hiç unutmadığım bir espri var hanımlar, yanlış anlamayacağınızı düşünerek özür dileyerek söylüyorum. Dediler ki eğer bekar gelirlerse dediler, rengimizi de beğenirseniz evlendiririz bile dediler. Herkes bir gülüşü verdi salonda. Biliyor, bu esprilere herkes bayılıyor nedense. Gülüşü verdiler birden. Trinidad'la Tobago, iki tane delikanlı. Sadece Müslüman ve ehli sünnet, sen değilsin. İstismarla meşgul olma. Tamam mı? Şu toprağın üstünde ve altında Allah'ın ne aslanları yatıyor ve yürüyor. Yürüdüğünde arkadaşlar bulutları yürütüyor. Yürüdüğünde arkasından ne kitleler yürüyor. Maşallah var. Helal olsun.